Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Bildiğiniz gibi geçen videomda Miyeon'un Super Junior'dan Donghae ile işbirliğinin gelebileceğini söylemiştim ve geldi. Miyeon, Donghae ile Blue Moon şarkısını söyledi. Bence bu işbirliği çok güzel oldu.
세계로 우릴 던져 저 하늘 끝까지 날아갈래. 저 멀리 끝까지 날아갈래. 먼 우주 끝까지 날아갈래. 우리 단둘이 바람같이 날아갈래. 둘만의 paradise. Oh, 저 미지의 세계로 우릴 던져. Such a wonderful 모든 게 파랗게 빛나고 있는 끝없는 우주선 너란 oasis. Oh, 저 미지의 세계로 우릴 던져.
Yuqi iyi değil arkadaşlar. Geçen gün Yuqi Instagram hikayesinde şöyle bir yazı paylaştı. Bazen bunu ne için yaptığımı karıştırıyorum. Ne için yapıyorum? Nelerde iyiyim ve nelerde iyi değilim, pek bilmiyorum. Çünkü eğer yağmur yağarsa, bugün de neşelen Yuqi, iyi gidiyorsun, iyi mi gidiyorum ve bu yazıdan sonra üyeler Yuqi ile fotoğraflarını paylaştı. Yuqi için de çok sıkı çalışıyor arkadaşlar, eve bazen sabah 2 veya 5'te geliyor, söylediği sözler çok yorulduğunu, zorlandığını ve kararsızlıkta olduğunu söylüyor, umarım Yuqi iyi olur. Üyeler mental ve fiziksel olarak çok yoruldular, çok üzüldüm. Soyeon organ nakli ile okuduğu bir yazıdan sonra organ bağışçısı için başvuruda bulundu arkadaşlar. Okuduğu yazıda her 5 insandan birinin organ bağışına ihtiyaç duyduğu ancak organ bağışı yapılmadığından öldükleri yazıyormuş ve bu nedenle organ bağışçısı olma kararı aldı Soyeon. Ayrıca kolundaki dövmeyi sağlık görevlilerinin onun bir organ bağışçısı olduğunu bilmeleri için yaptırmış. Güzel kalpli Soyeon muazzam biri. Ve Miyeon'un bir fan hesabı, hesapın 3. yıl kutlaması için Miyeon'a sahne kulaklığı hediye edecek arkadaşlar. İnce düşüncesinden dolayı Neverland'a teşekkür ederiz. Minnie, rapçi F. Hero'nun ailesi ile yemek yedi ve F. Hero'nun tişörtünde BTS vardı arkadaşlar. Ayrıca Minnie bu ay Kore'ye dönüyor. Minnie'nin doğum günü 23 Ekim ve Minnie doğum gününde Kore'de olduğu için, Minnie'nin ailesi ve arkadaşları Minnie'nin doğum gününü kutladı.
Ve Minnie arkadaşları ile okul formasını giyip eski günlere geri döndü. Geçen günlerde Cube'un yeni kız grubu Lightsum ilk geri dönüşünü yaptı. Miyeon ve Soyeon kızlara destek vererek Instagram hikayelerinde paylaştılar. Evet arkadaşlar, haberim buraya kadardı. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum, bay bay.